Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünden kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncuları Burak Berkay Akgül, Hazal Subaşı kamera arkası muhteşem görüntülerimiz geldi. İşte kamera arkası oyuncuların eğlenceli görüntülerini sizler için sıcak sıcağına paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu güzel görüntülerle yine sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Yarın yeni görüntülerle tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Güzel paylaşımlarımız, güzel görüntülerle yeniden tekrar görüşmek dileğiyle.